Yani bir kadın olarak sürekli erkeklerin baskısı altında yaşamak beni çok kırıyor ve çok üzüyor. Ve bu ne kadar okumuş olduğun, ne kadar maddi durumunun iyi olduğu, bununla hiçbir ilgisi yok. Her zaman dünyanın her yerinde, sadece Türkiye'de de değil, mutlaka erkekler bir yerde kadınların önünü kesiyorlar ya da onlara hem psikolojik hem ruhsal hem bedensel şiddet uyguluyorlar.
Hem bedensel.
Uyguluyorlar çünkü bütün erkekler olmasa bile güç, elinde güç olan insan oğlu mutlaka kendinden zayıfa boyun eğdirmek istiyor. Bu çok eğitimli erkeklerde de oluyor.
Tabii ki.
Yani bunun hiçbir şeyle ilgisi yok ama bu aileden gelen, belki ailelerin vereceği eğitimle düzelebilir. Ama erkek, yani insanoğlunun erkek kısmı bayağı acımasız.